Herkese merhaba gençler, bu videomuzda şöyle starter ile eski tip ampul nasıl çalıştırılır, yanıp sönülür onu göstereceğim. Bunu yeni elektrikçiler bilmez. Ben de işte YouTube'dan izlediğim bir videoda gördüm. Eski elektrikçiler bunu o zamanlar led olmadığı için tabi dükkanlarında kullanıyordu bunu. Şimdi dün de aynı videodan çektim bildiğiniz gibi. Şunu da çektim. Bu bozuk çıktı starter. Gittim yenisini aldım aynı modelin. Tabi bunlardan daha kaldı mı bilmiyorum FSO modelinden ama şu anki benim bildiğim Philips marka var. Philips. Onun da C2, C10 modelleri var. Neyse gençler, şimdi şöyle starterimize iki tane kablo taktım ben. Starterimizdeki kablonun bir ucunu şöyle açıyoruz. Kıvırıyoruz, katlıyoruz. Eski tip olmasına dikkat edin. LED ve floresan LED ve tasarruflu ampullerde asla çalışmaz. Yakar, yanıp söndürür de patlatır yani ampulü. Ve faz ucuna giriyoruz starterimizin kablosunun birini. Lambamızın faz ucuna giriyoruz. Lambamızdan gelen faz ucuna girdik bir ucunu. Diğer ucunu da soyuyoruz. Diğer ucunda da şöyle ucunda bir fiş olan kablomuzun faz ucuna ekliyoruz böyle. Tabii ben kabloları video öncesi hazırladım. Bunu bantlayalım. Bantım bitti. Şu anlık şöyle eski tip bir bant kullanıyorum. Globe alacağım. Bu da bitti sayılır. Alacağım da işte üşengeçlik. Şu starteli almaya bile gidene kadar öldüm yolda. Yakın mesafe 5 dakikalık yer ama işte üşengeçlik. Neyse gençler, uzatmayalım. Şu ucunda göstereyim fişini hemen. Ucunda fiş olan bir kablomuzun fazına geldik. Startelimizin bir ucuna girdik. Bir ucundan çıktık. Lambamızın fazına girdik. Geliyoruz fiş ucumuzdaki nötr kablosunda lambamızın nötrüne giriyoruz şöyle. Burada geçmeli klemens kullanabilirdim aslında da. Bir daha şu klemensi değişmekle uğraşmadım. Şu şekil. Şimdi gördüğünüz gibi fişimi takacağım. Geniş açı alayım size. Ne yaptık? Starterimizden gelen iki kablonun bir ucunu lambamızın fazına girdik. Diğer ucunu fişimizden gelen faza girdik. Nötrü direkt verdik. Fişimi takıyorum. Lambayla şeyime iyi bakın. Nasıl ateşledi. Elektriği veriyorum. Yakıp yıkıp söndürüyor.
İçinde bunu ateşliyor. Gördüğünüz gibi böyle bir animasyon yapıyor. Çıkışa bakın. Kontrol kalemiyle çıkış ucuna baktığımızda lambasının yanıp söndüğünü göreceksiniz. Bakın lambası yanıp sönüyor. Giriş ucumuzda bakalım. Giriş ucumuzda elektrik yok gösteriyor ama var. Çıkışa böyle yanıp yanıp söndürüyor. Gördüğünüz gibi lambamız. Tabii çok uzun süre çalıştırmayın. Patlar lamba. Bunu işte eskiden çalıştırıyorlarmış. Bu şekilde böyle dükkanda birkaç tane bunları seri bağlayarak öyle bir görsel şema oluşturuyorlarmış. Kapatalım. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.